Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Peygamberler kitabı Sahih-i Buhari'de peygamberlerle ilgili hadisleri okuyoruz. Ve Adem, İdris, Nuh ve Hud aleyhisselamlarla ilgili hadisleri okuduk. Şimdi İmam Buhari Yecüc ve Mecüc'le ilgili hadisleri gündeme getirmiş. Buraya almış, nedense bilmiyorum. Yani nedense bilmiyorum dememin nedeni de, de size açıklayayım. Acaba Zülkarneyn aleyhisselam hangi dönemde yaşadı? Bunu Kur'an açıklamamış. Muhammed Aleyhisselam'dan da hadisleri okuyacağız. Burada da yok. Tarihçiler, İslam tarihçileri bu konuda net bir bilgide bilemiyor, söylemiyorlar. Okuyalım, bakalım Allah'ın izniyle Rabbim bir çıkış yolu verir. Yecüc ve Mecüc, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın Set'le kendilerini hapsettiği iki topluluk. İlgili ayetler Kehf suresinde ve Enbiya suresinde var. Ve bu arada İmam Buhari bir adam Nebi Aleyhisselam'a dedi ki ben o seddi çizgili bir elbise imiş gibi gördüm dedi. Peygamber de ona dedi ki onu gerçekten görmüşsün. Şimdi üç bin üç yüz kırk altı numaralı hadis İmam Buhari'nin sahihi Peygamberler kitabı. Zeynep binti Cahş, Cahş'ın kızı Zeynep, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hala kızı, eşi, anamız. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onun yanına dehşete kapılmış bir halde geldi. Anlatıyor şimdi annemiz. Bu arada şöyle diyordu. La ilahe illallah. Yaklaşmış bulunan bir şeyden dolayı Arapların vay haline. Aman ya Rabbi. Bugün Yecüc ile Mecüc seddinden şunun gibi bir delik açıldı. Bu arada baş parmağı ile şehadet parmağını halka yaptı. Dedi ki bu şekil bir, bu kadar bir yer açıldı. Zeynep anamız dedi ki, ey Allah'ın Resulü dedim, salih kimseler aramızda varken helak edilir miyiz? O fısk ve günahkarlık çoğalırsa evet dedi, helak edilirsiniz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir gün Yecüc ve Mecüc seddinden bu kadar bir delik açıldığını söylüyor. Vay diyor Arap'ın haline. Yaklaşan şerden dolayı la ilahe illallah diyor. Bu arada anamız da diyor ki ya Resulallah e, biz iyi kimselerle beraber olduğumuz halde de helak olur muyuz? Evet, günahkarlar çoğalırsa diyor.
üç bin üç yüz kırk yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı ve Ravi Ebu Hüreyre. Nebi Aleyhisselam buyururlar. Allah Ye'cüc ile Me'cüc seddinde bunun kadar bir delik açtı diye buyurdu ve elini elini doksan gibi şekillendirdi. üç bin üç yüz kırk sekiz numaralı hadis Ebu Said el-Hudri'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der Ebu Said el-Hudri, Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı. Yüce Allah, ey Adem diyecek. Adem, buyur Allah'ım, huzurundayım. Hayır senin elindedir diye cevaplayacak. Cehennem ateşi kafilesini çıkar diyecek. Yani cehennemliklerden bazılarını çıkar diyecek. Adem, cehennem kafilesi ne demek diye soracak. Cehennem kafilesi nedir diye soracak Adem aleyhisselam. Yüce Allah da şöyle diyecek. Her binden dokuz yüz doksan dokuz kişi. Evet, cehennem ateşi kafilesini çıkar diyecek. Adem cehennem kafilesi ne demek diye soracak. Yüce Allah diyecek ki her binden dokuz yüz doksan dokuz kişi. İşte o vakit küçük olanın saçları ağaracak. Her hamile yükünü bırakacak. Sen insanları sarhoş göreceksin. Halbuki onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah'ın azabı pek şiddetlidir. Hem bu bir ayet-i kerime bunu okuyor. Ashab diyecek ki ey Allah'ın Resulü, bu binde bir olan o tek kişiler arasına hangimiz girebilir ki? Demek ki cehennemlikler bütün insanların binde biri. Şöyle buyurdu, müjdeler olsun. Sizden bir kişi Ye'cüc ile Me'cüc'ten bin kişi. Daha sonra şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennetliklerin dörtte biri olacağınızı ümit ediyorum. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti. Biz tekbir getirdik. Allahu Ekber dedik. Bu sefer ben sizin cennetliklerin üçte biri olacağınızı ümit ediyorum diye buyurdu. Biz yine tekbir getirdik. Bu sefer ben sizin cennetliklerin yarısı olacağınızı ümit ediyorum dedi. Biz yine tekbir getirdik. Şöyle buyurdu. Sizler insanlar arasında ancak beyaz bir öküzün derisindeki siyah bir kıla yahut da siyah bir öküzün derisindeki beyaz bir kıla benzersiniz. Aman ya Rabbi, sen bizi affet, bize yardım et ya Rabbi. Sen bizi affet, bize yardım et. Demek ki cehennem kafilesi bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzu. Allah'tan ki Yecüc ve Mecüc'ün sayısı çokmuş, Peygamberimiz öyle diyor. Ama buna rağmen ya Rabbi bizi affet. Çocukları ihtiyarlatacak ve her yüklü hamileyin yükünü boşaltacak bir ortam. Ya Rabbi, ya, ya Rabbi bize yardım et. Ya Rabbi.
Ve Kitabul Enbiya, Peygamberler Kitabı, Sahih-i Buhari ve gündem bu sefer İbrahim Aleyhisselam. Aldığı ayet İbrahim Aleyhisselam'ın başlığında ve tehadallahu İbrahim'e halile. Allah İbrahim'i dost edindi. İbrahim Aleyhisselam önce Adem, İdris, Nuh, Hud, evet Zülkarneyn gündemde oldu ve şimdi de şimdi de İbrahim Aleyhisselam. Acaba Zülkarneyn Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam döneminde mi yaşadı diyebilecek miyiz bilmiyorum. Evet, Allah İbrahim'i Halil seçti. İbrahim Aleyhisselam'ın bir özelliği bu. Allah'ın dostu olması. İki, insanların imamı olması. İnni cailüke linnâsi imama. Üç, Müslümanların atası olması, din atası, millete ebiküm İbrahim, Müslümanların atası, insanlığın imamı, insanlığın imamı ve Allah'ın dostu. Ayrıca İbrahim bir ümmetti, başlı başına bir ümmet. İnne İbrahim'e kâne ummeten kâniten, başlı başına tek bir ümmetti, Allah'a itaat ederdi. Ve İbrahim çok yalvarıp yakaran, e, duyguslu birisiydi, halim birisiydi. Bu evvah kelimesinin Habeşçe'de rahim olduğunu da söylüyor Ebu Meysere'den İmam Buhari. üç bin üç yüz kırk dokuz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, Kitabul Enbiya, Peygamberler Kitabı ve gündemde İbrahim Aleyhisselam ve ravi İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden oğullarından Abbas'ın oğlu Abdullah. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın neslindendi. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizler çıplak ayaklı, sizler çıplak ayaklı, elbisesiz ve sünnetsiz olarak diriltileceksiniz. Evet, mahşere çıkışımızı anlatıyor Muhammed Aleyhisselam. Ayaklarımızda ayakkabı yok, üzerimizde elbise yok ve sünnet olmuş değiliz, sünnetsiz olarak diriltileceğiz. Daha sonra Yüce Allah şöyle buyurur, o ayet-i kerime okur Peygamberimiz. Sizi ilk yaratmaya nasıl başlamışsak sizi tekrar öyle iade ederiz, diriltiriz. Biz bunu vaat edip üzerimize aldık. Şüphesiz yapanlar biziz diyor. İnna künnâ failin kemâ bede'nâ evvele halkın nu'idu vaden aleyna inna künnâ failin. Bu ayet acaba hangisiydi? Enbiya suresi yüz dördüncü ayet. Herhalde yanlış olmasın. Allah beni affetsin. Devamla şöyle buyurdu. Kıyamet gününde kendisine elbise giydirilecek ilk kişi İbrahim Aleyhisselam olacaktır. Kıyamet gününde kendisine elbise giydirilecek ilk kişi İbrahim Aleyhisselam olacaktır. Ashabımdan bir takım insanlar alınıp sol tarafa doğru götürülecek. Ben ashabım, ashabım diyeceğim.
Bana bunlar kendilerinden ayrıldığından beri ökçeleri üzerine gerisin geri döndüler. İslam'dan uzaklaştılar denilecek. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Bu sefer ben de salih kulun dediği gibi ben aralarında bulunduğum müddetçe üzerlerinde bir şahit idim. Beni aralarından aldıktan sonra artık onlar üzerinde gözetleyici sen oldun. Ve küntü aleyhim şehiden madumtu fihim diye bu ayeti kerimeyi okuyacağım diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphe yok ki sen aziz ve hakimsin diyeceğim diyor Muhammed aleyhissalatü vesselam. Ben ne yapayım ya Rabbi? Ben bunlarla beraberken ne demişsen yaptım, uyardım, müjdeledim. Ama benden sonra bunlar başka yollara gitmişse. üç bin üç yüz elli numaralı hadis Sahihi Buhari, ana başlık Kitabul Enbiya, Peygamberler Kitabı ve gündemde İbrahim Aleyhisselam peygamberlerden Ebu Hureyre şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Evet, peygamberlerin imtihanı gerçekten zor. İşte Miraç'ta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem atamız Adem'i görüyordu. Sağ tarafına bakınca gülüyor, sol tarafına bakınca ağlıyordu. Sağ tarafında cennetlik çocuklar, sol tarafında cehennemlik çocuklar. Ve şimdi imtihan İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanını okuyacağız. O da babasıyla deneniyor ve Nebi Aleyhisselam buyuruyor. Kıyamet gününde İbrahim Aleyhisselam babası Azer ile karşılaşacaktır. Babası Azer'in yüzünde dumanın siyahlığı ve toz olacak. Azer'in üzerinde dumanın siyahlığı ve toz olacak. İbrahim ona ben sana bana isyan etme dememiş miydim diyecek. Babası işte bugün sana karşı gelmeyeceğim diyecek. İş bitti. İşte bugün sana karşı gelmeyeceğim diyecek. Bu sefer İbrahim şöyle diyecek. Rabbim sen bana kıyamet günü diriltilecekleri günde beni rüsva etmeyeceğini vaat etmiştin. Dua ediyordu ya, Ya Rabbi kıyamet günü beni rüsva etme diye. Bana vaat etmiştin. Rahmetinden uzak olasıca babamın bu halinden daha büyük bir rüsvaylık olabilir mi? İşte babamın durumu belli. Yüce Allah şöyle buyuracak. Gerçek şu ki ben cenneti kafirlere haram ettim. Gerçek şu ki ben cenneti kafirlere haram ettim. İnni harramtul cenne alel kafiri. Cennete Müslümanlardan başkası giremez, yasa bu. Halilinin, dostunun, peygamberinin babası da olsa kafir cennete giremez. Allahu Ekber, ya Rabbi sen yardım et ya Rabbi.
Daha sonra şöyle denilecek. Ey İbrahim, ayaklarının altında ne var bir bak. Bakınca gör. Orada çok kıllı, çamura bulanmış bir sırtlan görmesin mi? Ya Rabbi, ayaklarından tutulup cehennem ateşine atılacak. Bitti. Allahümme fazla. üç bin üç yüz elli bir numaralı hadis Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı, Ravi İbn Abbas, Nebi Aleyhisselam der ki Kabe'ye girdi. İçinde İbrahim'in ve Meryem'in suretlerini, resimlerini bulunca şöyle buyurdu. Onlar meleklerin içinde suret bulunan hiçbir eve girmediğini işitmişlerdir. Bu İbrahim'in bir suretidir. O ne diye fal oklarla kısmet arasın ki? Yani nasıl yaparlar ki İbrahim'in, Meryem'in suretlerini bunlar diye Peygamberimiz Mekkelilere çıkışıyor. Ondan sonra onları biliyorsunuz kazıyor, putları indiriyor ve Kabe temizleniyor. üç bin üç yüz elli iki numaralı hadis Sahih-i Buhari, Peygamberler Kitabı, İbn Abbas'tan Nebi Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de suretleri görünce emir verip o suretler silinmedikçe içeriye girmedi. Temizlendi, silindi. İbrahim ve İsmail'i, Allah'ın selamı ikisinin üzerine olsun, ellerinde fal okları bulunduğu halde suretleri yapılmış gördü. Allah'tan korksunlar. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Allah kahretsin onları, bu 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 resimleri yapan İbrahim ve İsmail'i fal oklarıyla resimlendiren bu müşrikleri kahretsin. Allah'a yemin olsun ki her ikisi de asla fal oklarıyla kısmet aramamıştır. İkisi de peygamber, biri İbrahim aleyhisselam, biri İsmail aleyhisselam, Allah'ın halili, Allah insanların imamı, Müslümanların atası, Kabe'yi yapan, ona yardımcı olan oğul ve baba. üç bin üç yüz elli üç numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Peygamberler Kitabı. Ebu Hüreyre der ki, ey Allah'ın Resulü, insanların en kerimi kimdir diye soruldu. Ebu Hüreyre diyor ki, ey Allah'ın Resulü, insanların en kerimi kimdir? Men ekramün nas. O da dedi ki en takvalı olanlar. Yani Allah katında en ikrama layık olacak olan kimdir dediler. Muhammed Aleyhisselam da inne ekrameküm indallahi etkâküm ayet var ya, en müttaki olanınızdır. Yani etkâ, kim müttaki ise Allah ona çok ikram edecek. Dediler ki biz bunu sormuyoruz dediler. O halde Allah'ın halilinin oğlu, Allah'ın nebisinin oğlu, Allah'ın nebisi Yusuf'tur dedi.
Yani İbrahim oğlu, İshak oğlu, Yakup oğlu Yusuf. Yine bizim sana sorduğumuz bu değildir dediler. Bu sefer siz bana Arapların madenlerini soruyorsunuz. Yani neseplerini, asıllarını soruyorsunuz. Onların cahiliyet döneminde hayırlı olanları, İslam gelmezden önce, Muhammed Aleyhisselam gelmezden önce hayırlı olanları, Müslüman olmaları şartıyla İslam'da da hayırlılarıdır diye cevap verdi. Daha önce şecaatlı, cömert, asil olanlar Müslüman olduktan sonra da şereflerini devam ettirdiler diyor Muhammed Aleyhisselam. üç bin üç yüz elli dört numaralı hadis Sahih-i Buhari Peygamberler Kitabı. Semura dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bu gece bana iki kişi geldi. Uzunluğundan dolayı neredeyse başını göremeyeceğim kadar uzunca bir adamın yanından geçtim. O İbrahim Aleyhisselam'dı. üç bin üç yüz elli beş numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Peygamberler Kitabı. Mücahit'ten rivayete göre İbn Abbas'a Nebi Aleyhisselam'ın Deccal'ın iki gözü arasında kafir yahut da K F R kaf yani kaf kaf F R yani K F R yazdığını söylediğini zikrettiler. O dedi ki ben bunu duymadım fakat onun şöyle buyurduğunu dinlemiştim. İbrahim'e gelince sizin bu arkadaşınıza bakınız, Musa'yı ise yani İbrahim'e gelince bana benziyor diyor Muhammed Aleyhisselam. Musa'yı ise eti sıkı esmerce liften yuları bulunan kırmızı bir devenin üzerinde vadiden aşağı inerken görüyor gibiyim dedi İbni Abbas. Deccal'la ilgili bir şey söylemedi. üç bin üç yüz elli altı numaralı hadis Sahih-i Buhari Peygamberler Kitabı Ravi Ebu Hüreyre. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İbrahim seksen yaşında iken El-Kaddum denilen yerde sünnet olmuştur. Demek ki herhalde ilk sünnet olan da İbrahim aleyhisselam El-Kaddum denilen yerde seksen yaşındayken sünnet oldu diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim aleyhisselam ile ilgili. üç bin üç yüz elli yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Peygamberler Kitabı ve Ravi Ebu Hüreyre. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. İbrahim sadece üç yerde yalan söyledi. üç bin üç yüz elli sekiz numaralı hadis, devamı bu hadisin. Ebu Hüreyre dedi ki İbrahim yalnızca üç yerde yalan söyledi. Üç tane. Bunlardan ikisi Yüce Allah için idi. Ben hastayım buyruğu ile Ben hastayım dedi. Herkes bayrama giderken ben hastayım dedi. Bir de putları kırdıktan sonra herhalde bu büyükleri yaptı dedi. Bu ikisi. Devamla şöyle buyurdu. Üçüncüsüne gelince bir gün Sara ile birlikte, Sara Peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın hanımıdır. Evet ve ismi de burada geçiyor. Ve kâle beyna huve zâte yevmin ve Saratu. Evet Sara, Saratu. Sara ile birlikte zorbalardan birisinin bulunduğu yere gitti. O zorbaya, zalim hükümdara, burada bir adam var. Onunla beraber en güzel güzeller, kadınların güzellerinden en güzel bir kadın vardır denildi. Gerçekten Adem Aleyhisselam'a kızlarının içinde en benzeyen Sare anamızdı ve güzeldi. Onun torunu da biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam. Ona haber gönderdi. Kadının kim olduğunu sordu. Bu kimdir dedi. İbrahim kız kardeşimdir dedi. Üçüncü yalanı da bu. Kız kardeşimdir dedi. E çünkü İbrahim Aleyhisselam kız kardeşimdir demesine şu sebep oldu. Kocasıyım dese öldürüp o kadına sahip olmak isteyecekti. Kız kardeşim deyince İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmeyecek, yine sahip olmak isteyecek ama sonuca bakalım. Sara'nın yanına gelince götürdüler gittiler Sara'yı o zalimin yanına. Yani daha oraya kadar okumaya devam edeyim. Sara'nın yanına gelin gidince şey İbrahim Aleyhisselam, ey Sara dedi, yeryüzünde benden ve senden başka mümin kimse yoktur. Bu bana senin kim olduğunu sordu, ben de ona kız kardeşimdir dedim. Beni yalancı çıkarma. Zorba Sare'ye haber gönderdi. Sara onun yanına girince götürdüler Sara anamızı. Eliyle onu yakalamak istedi. O zalim hükümdar, zalim devlet başkanı. Fakat buna güç yetiremedi. Eller, kollar titremeye başladı ve cansız kaldı. Dedi ki Sara anamıza, benim için Allah'a dua et. Benim sana zararım olmayacak dedi. Sara anamız Allah'a dua edince eli eski haline döndü. İkinci bir defa onu yakalamak istedi. Yine bir önceki gibi, hatta daha da şiddetli bir şekilde ona engel olundu. Yine benim için Allah'a dua et, sana zararım olmayacak dedi. Sara da Allah'a dua edince eski haline döndü. Bu sefer yakın görevlerinden birisini çağırarak dedi ki, üçüncü defa da oldu rivayetleri var. Siz bana bir insan getirmediniz, bana bir şeytan getirdiniz. Daha sonra ona hizmet etmek üzere Hacer'i verdi. Daha evet, ona Hacer'i verdi.
Hacer, evet Sara, Hacer, yürümekten herhalde Sara anamız. Eğer Arapçaysa Hacer, hicretten bir kelime. Evet, burada isimleri geçti elhamdülillah. İbrahim'in yanına vardığında namaz kılıyordu. İbrahim aleyhisselam eliyle işaret ederek ne oldu diye sordu. Sara, Allah o kafirin, o facirin, günahkarın tuzağını başına geçirdi ve Hacer'i de bana verdi diyor. Hacer'i de bana hizmetçi verdi diyor Sare anamız. Ebu Hureyre dedi ki ey yağmurun çocukları, işte anneniz budur. Yani Hacer'dir dedi. Biliyorsunuz Hacer annemizin, Hacer annemizin oğlu İsmail aleyhisselam'dır. Araplar ve dolayısıyla Kureyşler ve Abdülmuttaliboğulları ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselamın neslindendir. Hacer anamızın neslindendir. üç bin üç yüz elli dokuz numaralı hadis. Sahih Buhari, Peygamberler Kitabı. Peygamberler Kitabı. Ümmü Şerik diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselam kelerin öldürülmesini emredip şöyle buyurdu. O İbrahim aleyhisselama karşı ateşi üflüyordu. Enteresan bir haber Efendimiz'den. Evet, İbrahim'in ateşini üfleyen kelere karşı böyle tavır alın diyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. İbrahim'in ateşini söndürmek isteyene de iyi tavır alın. Evet, yani ne yapabilir bir keler ya da bir karınca? Karınca su götürür İbrahim'in ateşini söndüreyim diye. İbrahim ateşinin fazlalaşması için de keler üfler. Bu ikisinin o ateşe yaklaşması bile mümkün değil. Ama bu, bu bir tavır, bu bir duruş. Yani ateşin yanmasını mı istiyorsun, sönmesini mi istiyorsun? İbrahim'den yana mısın, Nemrut'tan yana mısın? Adem'den yana mısın, İblis'ten yana mısın? Muhammed Aleyhisselam'dan yana mısın, Ebu Cehil'den yana mısın? Musa Harun Aleyhisselam'dan yana mısın, Firavun'dan yana mısın? İşte bu bir testtir. Ya dese bu şimdikiler götürmedi İbrahim Aleyhisselam'a ateşine suyu, şeyi, nefesi. Ya da şimdiki karıncalar üflem, suyu götürmediler. Ama bu bir duyarlılık, bu bir uyarıdır. Yani siz İbrahim'in ateşini söndürenlerden olun. Siz İbrahim'in ateşini üfleyenlerden olmayın diyor Muhammed Aleyhisselam.
üç bin üç yüz altmış numaralı hadis Sahih Buhari. Ana başlık Peygamberler kitabı. Abdullah bin Mesud şöyle der. İman edip ve imanlarına zulüm karıştırmayanlar var ya, bu ayet nazil olunca iman edip imanlarına zulüm karıştırmayanlar. Ey Allah'ın Resulü, hangimiz nefsine zulmetmez ki dedik. O şöyle buyurdu. Durum dediğiniz gibi değildir. İmanlarına zulüm karıştırmayanlardan kasıt şirk karıştırmayanlardır. Hem siz Lokman'ın oğluna, oğulcuğum Allah'a şirk koşma, muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür dediğini duymadınız mı? Evet oğulcuğum, Allah'a ortak koşma, Allah'a ortak koşmak büyük bir zulümdür dediğini duymadınız mı diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki imanlarına zulüm karıştırmayanlar imanlarına şirk karıştırmayanlardır. İmana şirk karıştı mı o bitiyor. Ama iman saf temiz kaldı mı o işte kişiye felah getiriyor, onu kurtarıyor. Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle Peygamber Aleyhisselamlar kitabını Sahih Buhari'den okumaya devam edeceğiz. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili hadisler var daha ve diğerleri. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.